Geçirgen bağırsak ve beyin sisi ilgisi. Neden geçirgen bağırsak sonrası beyin sisi oluşuyor? Geçirgen bağırsak, bağırsağımızın epitel tabakaları, endotelleri. Bunu şu şekilde çizebiliriz. Burası bir endotel tabakası olsun. Bunun arasında bağlar var ve bu bağlar zonulin. Zonulin yapısını gerek yediğimiz yiyecekler, gerekse buradaki bağırsak düzeninin kötü olması, faydalı bakteriler yerine zararlıların olması ya da almamamız gereken buğday ve diğer gıdalar gibi glutenli gıdalar buradaki yapıyı harap etmekte ve yok etmekte. Burada açıklık oluşmakta. Normalde bir bağırsak diyelim ki bir elek gibi elerken kalbur haline gelip bütün her şeyi eleyip her şeyi atabiliyor. Aynı zamanda hem emilimi etkiliyor hem de dolayısıyla buradaki çıkan yapılarda ve aldığımız maddelerde gitmesi gerektiği şekilde olmadığı için fazla toksin birikimi oluyor. Fazla toksin birikimi olduğu zaman çevreye ve kanımıza, etrafa, bağ dokumuza fazla miktarda zararlı maddeler ortada kalıyor ve beyin de bunu korumak amacıyla hemen oradaki beyin omurilik sıvısındaki epitel tabakalarını tamamen kapatıp beyne bu toksinlerin gitmemesi için bir yolak oluşturuyor ve beyin sisi oluşuyor. Yani aslında beyin sisi geçirgen bağırsak esnasında beynin kendini koruma metabolizmasıdır.